Ne diyor?
Memleketli misiniz diyor.
Cıstak cıstak oynatalım iyi.
Oo, Papa Pro.
İyi iş yapıp iyi para kaldır.
Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Boş yere yorumlayalım, boş yere. O kadar iğne yapılır mı la?
Ruj mu sürdün?
Hayır lan.
Oğlum niye don?
Hayda. Bak benimkine küçük. Dur. Bak.
Çalış aga. Ben üç yılımı verdim.
Selamun aleyküm Serkan.
Uyandı, uyandırdı.
Ekip no face like maske. Beşler ateş altında kaldı kardeşler.
Ne oluyor lan? Lan yine mi sen?
Eee ne yap ne olmuş yani, sen kasın var benim yok mu? Sen ananı
Lan nerede var göster. Al işte. Lan. Bangladeş neresi oğlum? Hello, hello bak.
Hello.
Look at me, look at me, look at me, look at me. Look at this.
Yes, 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 yes. Yes.
Vay amına koyayım. Oha, inanamıyorum teyze.
Oğlum internetin kastı lan. Dur bekle yavaş. Ha tamam, ne yapıyorsunuz oğlum orada siz? Ormanda ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
İyi tamam, hadi bay bay. Adamın dişleri bana benziyordu lan. Bak.
Allah belanı ver.
Bu ne yapıyor? Nereye ama? Bro bro.
Oy. Oğlum oğlum.
Abi aşık oldum bu gece.
Oğlum susun lan.
Abi çabuk gel. Oo.
Bu döşlere bak.
Yok yok göğüs yok.
Amanı. Ali abinin kaslara bak hele. Bir daha yap. Yaş kaç?
on sekiz.
Helal olsun vallahi. Boyun kaç?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. bir seksen.
Bir şey soracağım. Kızlar düşüyor mu burada şu anda böyle edince?
Ya düşenler de abi. Kızlar kim ya Allah aşkına.
Herkese salam. otuz üç yaşım var.
Oy. Ha?
Sen daha iyisin de.
Estağfurullah. Senin kalbin güzel.
Sağ ol canım, dikkat et kendine.
Bak şimdi ben ne yapacağım?
Ne oldu, komik mi oldun sen şimdi? Geri zekalı.
Kendimi bu kadar çünkü.
Niye çıplaksın sen? Tamam.
Aynen. Bana şu.
Kızlar düşer böyle, böyle titre düşmez ama.
Ya sen niye düşmüyorsun ya?
Ekip no face like maskeli beş.
Oğlum.
Hadi cevap ver. Mor J B L ile şu an ne yapıyorum?
Ne gülüyorsun? Can, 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 can.
Ateş altında kaldı kardeşler.
Vücudum var ama.
Tamam lan tamam, vallahi şaka yap. Arkadaki ne yapıyor lan? Lan teyze ne yapıyor?
Geçen sene
Oğlum o.
Yeah yeah. Aman Allah'ım.
Oldu.
Allahu Akbar. Ne diyeceğim?
Değil.
Değil.
Lan.
Yaraladı beni sözlerin.
Kim yakaladı?
Ne? Helal olsun.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Ben Slender ben.
Ben Slenderman. Seni kandırdım.
Ha lan.
Reis ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür, seni sormalı.
Eyvallah.
Böyle video çekiyorum.
Helal şarkı. Video mu çekiyorsun?
Ha böyle yapıyorum insanlara bak.
Ya güzel kastı. Ya idare eder.
İdare eder mi?
İdare eder eder. Kaç yıl spor yapıyorsun?
İki buçuk falan. İki iki buçuk.
He güzel, helal.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şuna çevir de bir dinleyek şunu, şarkı söylüyor adam.
Hele bir, hele bir dinleyek.
Ben affetmem.
Sinek biraz e, ses geliyor neyse.
Üf, karizmaya bak ya.
Şu anda cennetteyim.
Oha.
Elimde avokado.
Ha, güzel diyorlar, bana demiyorlar bir şey. Selam.
Aga be. Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Daha iyi.
İyi vallahi, takılıyoruz kafamıza göre ya. Şöyle şöyle yapıyordum, video çekiyordum. Siz de koyayım mı? Dur, böyle yapıyordum bak.
Gördüm onu ya, anladım böyle güçlü olduğunu. Diyecektim abi bir böyle yapsana <laughs> diyecektim.
Estağfurullah, estağfurullah. Cansınız, hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Ebo geldi lan. Wait bro wait. Look at this.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi. Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi. Kilo yedi.
You like this?
Senin o anan.
Çok komik gözüküyor lan. İşler.
La baba sana da işler. Aşağıda ne yapıyorsun?
Gözüktü mü?
Yok bir şey gözükmedi. Lan bu göster göster.
Böyle, böyle yapıyordum. Böyle yapıyordum bak.
Ulan bu ne kazlı orası.
Hadi hayırlı işler. Ha?
Sağ ol baba.
Utandın. Niye utanayım oğlum?
Elimle ghostlasam nasıl olur? Sonra da şarkı anın.
Nasıl olunuyor peki?
kırk dört santim kardeşim.
Benim kırk iki yalnız.
Bir daha ver. İyi iyi maşallah. Yukarıya
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ne?
Göğüslerini bir göreyim hele. İyi iyi maşallah.
Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah, Allah'a emanet.
Oğlum adamı niye çekiyorsunuz? Lan ben de.
Abi Michael Myers maskesi giymiş eleman çıktı ya.
Ben de bir videoda mısın?
Yok.
Ben videodayım. Şöyle yapıyordum ben. Bak.
Kral çıplak.
Oha. Ben de şöyle yapıyorum.
Hayır yapma. Ha. O ne lan? Oha. Aha.
Ola lan. Of.
Adam görünce dondu lan.
Nasıl, iyi mi?
Mükemmel abim. Devam et, bırakma.
Kürekle. Kürekle.
Kürekle mi? Ne iş yapıyorsun?
Maden.
Valla. Allah yardımcınız olsun. <laughs> Hadi Allah'a emanet, kolay gelsin size.
Hadi görüşürüz. Herkes bu çocuk gibi olsa da bak.
Motherfuck.
N- niye oğlum? Niye niye küfür ediyor ki bunlar? Anlamadım ben ya.
Dayı Ya kıskanıyorlar seni amına koyayım.
Merhaba abi. Harbi ya. Öyle yapıyorum. Adam bir anda başlıyor küfür etmeye. Ya tamam, ne bakıyorsun oğlum?
Sen ne bakıyorsun ya?
Sen neredesin? Akşam olmuş.
Evdeyim.
Yaşın kaç?
on dört.
Yayında mısın kral?
Oha.
Oo. Reis kaç aydır yapıyorsun? Kaç yıldır? Aşırı iyi.
Allah razı olsun.
Kızlar vallahi
Ya, oğlum mal mısınız am? Bu ne lan? Aa. Ne diyorsun lan?
A few moments later.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Allah belanı.
Allah belanı ver.
Yeter. Sen ne bakıyorsun ya?
Ananın
Bir para kaldıralım.
Ananı yedim, ananı biterim, ananı döverim, bu kanalda bir tane kral var.
O annenin yaptığı. Sen benim otuz beş dediğime bakma.
Bak bak.
Oo. Güzel güzel.
Çalışıyorum ben ya. Ben şey ka- karın kas. Kol yok bende. Karın kas.
Anlıyorum abi.
Kol, kol yok bende. Göğüs şişirme. Ya, karın kası yapıyorum işte ya. Evde yapıyorum ben. Evde çalışıyorum.
Oh vallahi öyle, yalnız öyle lahmacunları götürürsen pek veremezsin karın kası. Oh bir de kola.
Eritiyor vücut ya.
Ne haber abi?
Sağlam dursa da bir kadehten Sev sevgilisine ayrılmış.
Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Ne yapıyorsun reis?
Ne maşallah. Dur daha göstermedim.
Göster hadi. Ananı arvadın. <laughs> Görüşürüz reis.
Ne yapıyorsunuz lan? Ezan okunuyor oğlum. Sarıyor mu bari?
Sarıyor ya.
Sarıyorsa ne mutlu.
İlk aldığımda sarıyordu da şu an <laughs> yok ya, satamam da.
Sat.
Bir buçuk, bir buçuk sene oldu.
İçerik üret bari. Boka yarasın.
Onu da yapıyordum. O da çok sıktı. <laughs> Onu da bıraktım.
<laughs>
Her şey çok sıktı reis.
Spora başla lan. Bak böyle olur.
Spora başlayacağım inşallah bu ay.
Başla başla.
Ee, sana bir şey soracağım. Ben kilo ala kilo alamıyorum ben.
Ha, buyur. Se- ben de çok zayıftım ilk başladığımda. Kusana kadar. Yani kusmuyorsun tabii de. Yani kusma isteği gelene kadar her şeyi yiyordum abi.
Hmm. Hmm.
Yani başka türlü kilo alamazsın. Yiyeceksin, başka bir açıklaması yok. Bir de böyle tok karnına böyle cici bebelerle falan sütle falan böyle kek yapıyordum.
Anladım.
Karıştırıyordum, onu dikiyordum gece yatmadan.
He.
Artıdan kalori olsun diye.
Yok tamam. Ben sana Instagram'da istek atacağım.
Tamam tamam ya, haberleşiriz. Sen yeter ki başla.
Tamam.
Olmadığı sürece sana haramdır.
Ne yaşamak?
Abi kasını bir daha göstersene.
Adam kastı bu arada.
Oy, baklavalara baksana.
Hepsi fitness kası.
Oğlum bu kızlara yüz vermeyin burada ya.
Kim yüz vermiş ama?
Ya bilmiyorum, öyle ortaya söyledim.
Herkes kendine kendine yakışır. Herkes yakışır. Konuşamadım ama.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Oha, ne yapıyor?
Kral.
Evet, bu başka yerlere gidiyor, ben geçiyorum.
Aman tanrım, bu ne yakışıklılık. Allah'ıma hadise buna verir.
Lan olmadı ya.
Oo,
Olmadı. Tamam, şu an video çekiyorum.
Tamam.
Ben böyleyim. Bak. <laughs> Siz böyle çok bağırın, tamam mı? Yap, yapınca.
Tamam. Onu
Oha.
Güzel mi?
Oha.
İyi moruk da ben bir ben rap yapıyorum. Ben şarkımda ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Boks yapmıyorum oğlum, benim belimde var emanet.
O da güzel. Yap bize de dinleyek.
Yapayım moruk ama biraz beklemen lazım. Kimi dinliyorsun rap?
<laughs> Hidra, şey inşa.
Şey İnşa, Hidra.
Ondan sonra-
Güzel, güzel isimler. Bana fazla hitap etmiyor. Ben onlara pek dinlemiyorum ama ben genelde Uzi. Ondan sonra kimi söyleyeyim? Era yedi Capone, Keskin.
Dinlerim. Keskin dinlerim bayağı. Veg dinlerim.
Keskin dinliyorsun. Spor yapıyorsun.
Aynen. Buyur aga.
Gerek yok moruk. Zaman kaybı biliyor musun ya?
Neye? Spora mı?
Evet.
Sen müziği neden yapıyorsun?
Ben müziği neden mi yapıyorum?
Sevdiğin için.
Sevdiğim için yapıyorum moruk ama bak e, müzikle o aynı şey değil ama kıyaslayamazsın yani.
Ya olsun, ben de sevdiğim için yapıyorum.
Ama güzel bak, spor yapmana kötü bir şey demiyorum.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğini, haydi söyle.
Yeah, okay, little, yeah. You live in Italy, but you're from Turkey, okay?
Yeah, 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 yeah.
Ah, okay, okay. I want your chain. Yeah, look, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. It's good, bro. It's good. It's good. I want, I want.
Look, look at this. Wait, look at this.
Yeah, wait. Oh my God, bro. Look, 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 bro, look, bro.
<laughs> Oh, straight.
No, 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 I don't use.
No, no. Yeah. Nice, nice.
I don't use. Redway, Redway. Are you Redway? <laughs> Your name Redway.
<laughs>
Uh, yeah, <laughs> yeah. It's you. It's you. It's good, bro. It's good, bro. Continue.
Thank you, thank you, thank you, bro.
Continue. Don't, don't, don't lose. Don't lose. Don't lose.
Yeah, yeah. Thank you.
Continue. I, I believe you. Okay, I believe you. You, uh, continue.
Thank you, bro. Bak geç, ben yapacağım. Bak.
He.
Bak şimdi böyleyim değil mi?
Hı hı. Oo.
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı.
Öbürüne gir amına koyayım yürü ya. Bana siktir git lan.
Bu ne oğlum? Bak görünce kas yaptım, görüyor musun? Oo. Yüzünü aldım ki YouTube'a paylaşacağım.
Adam ne klas var ya.
Yapayım mı?
Abi şarkı söyleyeyim mi?
Bak. Spora başlayacaksanız yapacağım.
Lan bir susun da bir daha söyle abi.
Spora başlayacaksanız göstereceğim vücudu. Yeter ya valla ben bu kadar lanet bir platform görmedim. Nasıl çıkıyoruz buradan ya? Ne oluyor lan? Bir daha Omegle çekmeyeceğim diyorum. Öylesine giriyorum. Sonra ekran kaydı açasım geliyor.